Merhaba arkadaşlar. Son videomuzda Gaziantep'e gelmiştik. Şimdi Gaziantep'ten Ankara'ya dönüş zamanı. Öncelikle şunu söylemeliyim ki Gaziantep'te, koskoca Gaziantep'te bir tane DC şarj yok arkadaşlar. Hepsi AC ve en az 5-6 saat şarj etmeniz gerekiyor. Biz de şehrin içindeki AC kaynaklardan bir tanesinde şarjımızı yaptık. Yaklaşık 5-6 saat burada durdu. Şarjımızı yaptık. Yola çıkacağız arkadaşlar. Ankara'ya kadar toplamda 750 kilometrelik bir mesafe var. İlk önce Adana'da mola verip şarj edeceğiz. Sonrasında Aksaray'da şarj edeceğiz ve sonrasında Ankara'ya varacağız. Bununla ilgili tecrübelerimi de paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Gaziantep'ten yola çıktık. 50 kilometrelik yol gitmişiz. 263 kilometre menzil gösteriyor. Adana'da Borusan Oto'da şarj yapacağız. Oraya olan uzaklığımız da 232 kilometre. Hava biraz sıcak, o yüzden klima 17.30'da yarıdan fazla şekilde açık. Ortalama hız olarak da bu sefer biraz daha hızlı gideceğim. Otobandaki hız sınırları dahilinde 142 kilometre hızla gideceğiz. Bakalım Adana'ya gidene kadar menzil durumları ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Nurdağı tünellerine girmek üzereyiz. 110 kilometre civarında yol gittik. 209 kilometre menzilimiz var. Gideceğimiz yere de 170 kilometre uzaklığımız var. Hemen bakalım ortalama yakıtımıza. 21 kilowatt seviyelerinde. Birazdan Nurdağı tünellerine gireceğiz.
Arkadaşlar şu an Kadirli çıkışlarındayız. Osmaniye'ye gelmek üzereyiz. Aslında Osmaniye sınırına da girmişiz. Toplamda 160 kilometre gelmişiz. 180 kilometre menzilimiz var. Ortalama yakıta da bakalım. 20 civarında bir ortalamamız var arkadaşlar. Gideceğimiz mesafeye 120 kilometre var. 180 kilometrede menzilimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar 100 kilometrelik mesafemiz kaldı. Toplamda 170 kilometre gittik. 145 kilometre menzilimiz var. Arkadaşlar 60 kilometre mesafemiz kaldı. <clears throat> Menzil olarak da 110 kilometremiz var. Şu an menzille alakalı bir sıkıntımız yok. Yalnız şarj edeceğimiz yeri değiştirdik. Otopratik Açıcı diye bir yer var Adana'da. Biraz daha merkeze yakın. Yeni Adana tarafında. Adana'ya gelmişken yakınlarda bir yerde karnımızı doyurup ondan sonra devam edelim dedik. Bu arada arabada iki kişiyiz arkadaşlar bu sefer. Otopratikte şarj olurken aracımız karnımızı doyuracağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gişelerden çıkmak üzereyiz.
Evet arkadaşlar, otopratiğe vardık. Toplamda 254 kilometre gelmişiz. 61 kilometre menzilimiz var. %12 seviyelerinde şarj var arkadaşlar. Şimdi şarja takıp çıkartıp yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar şarjımızı tamamladık. Yine limit olarak %95'te kalmış. O yüzden biz de birazcık gecikince %95'e kadar şarj olmuş arkadaşlar. Şimdi Aksaray'a doğru devam ediyoruz yolumuza. Arkadaşlar gideceğimiz yere, yani Aksaray'da kampüs dinlenme tesislerine 245 kilometre uzaklığımız var. Yine aynı şekilde 142 kilometre maksimum hızla devam edeceğiz. Adana gişeleri geçtik arkadaşlar. Gideceğimiz yere 230 kilometre yolumuz var. Adana'daki şarjımız hakkında biraz bilgi vereyim. Toplamda 60 kW seviyelerinde bir şarjımız olmuş. 254 kilometre gelmiştik. 340 TL civarında bir para tutmuş. Yani kilometrede 1.37 kuruş yakmış oluyor arkadaşlar. 1.37 TL daha doğrusu. Son gelen zamlarla birlikte bu şekilde olmuş. Hani aracın ağırlığını bu sınıftaki bir aracı kıyaslarsanız normalde 2 lira civarında yakar ya da 1,5 lira civarında yakar. 1,5-2 lira civarında diyelim. Bu da 1.37 TL yakmış arkadaşlar. Yine hızımız 142 kilometre olacak şekilde Aksaray'a doğru devam ediyoruz. İlerleyen yerlerde tünellerin olduğu yerler olacak. Orada biraz yavaşlarız. Otobandan çıktıktan sonra da 121 kilometre hızla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz yolumuza.
Arkadaşlar inşaat halinde olan bir rüzgar gülünü görüyorsunuz. Pozantı civarına geçiyoruz. Biraz yokuş çıktık, indik. 97 kilometre gitmişiz. Ortalamamız da arkadaşlar şu an 31 kilowatt seviyelerinde, çok yüksek biliyorum. Ama Torosları geçiyoruz, o yüzden normal. Gideceğimiz yere 150 kilometre var. Menzilimizde yaklaşık 200 kilometre var arkadaşlar.
Geçit.
Arkadaşlar birazdan gişelerden çıkacağız. Aksaray'a doğru devam edeceğiz. Yine kampüs dinlenme tesislerine gidip şarjımızı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gişeleri geçtik. Menzilimiz 105 kilometre gözüküyor. Hedefimize olan uzaklık ise 115 kilometre. Çok yokuş çıka çıka geldik. O yüzden birazdan menzilimiz artar diye düşünüyorum.
Niğde kavşağını geçtik arkadaşlar. <clears throat> 100 kilometre gideceğimiz mesafe var. Menzil ise 78 gözüküyor ama birazdan bu 100'ün üstüne çıkacaktır tekrardan çünkü yokuş falan çıktık. Bundan sonrası ya iniş ya da düz bir yol. O yüzden hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Evet, menzilimiz 94 kilometreye ulaştı arkadaşlar tekrardan. Gideceğimiz yolda 95 kilometre. Birazdan bu geniş yoldan çıkacağız. Otoyoldan çıkıp normal yola gireceğiz. O yüzden hızımızı da 121 kilometreye düşüreceğiz. Menzilimiz daha da artacaktır. Hedefimize rahatlıkla ulaşırız diye düşünüyorum. Saray yoluna bağlandık arkadaşlar. Şu an gösterilen menzil 102 kilometre. Hedefimiz de 86 kilometre kalmış. Şarj edeceğimiz dinlenme tesislerine doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar gideceğimiz yere 62 kilometre kaldı. Menzilimiz de 78 kilometre gösteriyor. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kilometrede yaktığı değerden bahsetmiştim de şimdi son gelen zamlarla birlikte eşarja ve Zorlu Enerji ikisine birlikte zam geldi ama eşarja biraz daha fazla zam geldi. Önceden size özellikle Zorlu'nun çok daha pahalı olduğunu falan söylüyordum ama şu anki zamlarla Zorlu eşarjdan biraz daha ucuz olmaya başladı arkadaşlar.
Bazı şarj aletlerinde daha ucuz. Mesela ben 120 kW'la taktığımda hem daha verimli, daha hızlı bir şekilde şarj ediyorum. Hem de kilovatı 5 TL'ye geliyor arkadaşlar. E-şarjda ise zaten 50 kW'lık şarj aletleri var hep. E-şarja taktığınızda 5.7 TL'ye geliyor arkadaşlar. Bir tane, daha sonra 1 kilowatt parası. Yani Zorlu'da hem daha hızlı şarj ediyorsunuz hem de daha ucuza şarj ediyorsunuz şu an için. Bu da böyle bir bilgi olsun arkadaşlar. Arkadaşlar 46 kilometre menzilimiz var. 42 kilometrede varacağımız yere uzaklık. Muhtemelen hedefimize ulaşacağız arkadaşlar. Bir sıkıntı olmayacak. Evet arkadaşlar, 40 kilometre menzilimiz kaldı. Gideceğimiz yere olan uzaklıkta 29 kilometre. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kampüs dinlenme tesislerine vardık. Şu an 21 kilometre menzilimiz kalmış. Şarj istasyonuna doğru yanaşacağız. Evet, şarj istasyonu burada arkadaşlar. Hedefimize vardık. 23 kilometre menzilimiz kaldı. Yine şarja takacağız ve sonrasında Ankara'ya doğru devam edeceğiz. Buraya gelene kadar 247 kilometre civarında yol gitmişiz ve ortalamada da 26.8 yakmışız. Adana'dan buraya yokuş çıktığımız için ve 142 kilometre hızla geldik Niğde'ye kadar neredeyse. Yaklaşık 160 kilometre falan 140 kilometre hızla geldik. Sonrasında 121 kilometre ile devam ettik. Bu sebeple bu şekilde yaktı arkadaşlar. Şarjı başlattık arkadaşlar.
Şarjımız kalmış arkadaşlar. Yaklaşık bir saatlik şarja ihtiyacımız var. Aslında %80 yapıp da devam edebiliriz. Bakalım %80 olması için ne kadarlık süreye ihtiyacımız var, ona da bir bakalım. Bunun için de 50 dakika diyor arkadaşlar. Ben yine de şimdi mola vereceğiz zaten. Bunu %95 yapayım. %80'in üstünde her türlü Ankara'ya varacaktır arkadaşlar. Şarjımızı edip yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar kampüs dinlenme tesisleriyle ilgili ilginç bir şey paylaşacağım ama hani bu zamanda yine tuvaletlerin falan paralı olduğu bir yerden bahsediyoruz. Bunun kalkması lazım arkadaşlar. Artık medeniyetin bir göstergesi olarak paralı tuvaletin olmaması lazım. Ama burada paralı. Arkadaşlar bu taraf otobüslerin durduğu yer olduğu için muhtemelen paralı yapmışlar ve bu gerçekten çok bence saçma. Çünkü sonuçta yolculukta temel ihtiyaç olan lavabonun paralı olmaması lazım. Eğer benzin alırsanız veya benzin almanıza gerek yok. Yandaki Opet'in lavaboları ücretsiz. Evet, bunu buradan söylemiş oldum. Halen lavaboların paralı olması çok saçma geliyor bana. %82 şarjda şu an durduracağım. Bu seviyede Ankara'ya gitmeye yeterli olur diye düşünüyorum. Durdurup devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, %82 seviyesinde şarjımızı tamamladık. Gideceğimiz yere yaklaşık 250 kilometrelik yolumuz var. Menzil olarak da 317 kilometre gösteriyor. 121 kilometre yolumuza, 121 kilometre hızla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Şerefli Koçhisar'ı geçtik. 100 kilometre yol yaptık. Burası tam yol ayrımı. Sağdan giderseniz 5 dakika daha hızlı gidebiliyorsunuz ama yaklaşık 50-60 lira otoban ücreti veriyorsunuz arkadaşlar. Biz normal yoldan gitmeye devam ediyoruz. Burası da daha kısa. Menzil olarak 178 kilometre menzilimiz var. Gideceğimiz yol olarak da arkadaşlar 140 kilometrelik yolumuz kalmış. Şu an Tuz Gölü'nü geçiyoruz. Solumuzda Tuz Gölü var. Arkadaşlar Kulu Kavşağı'nı geçtik. 100 kilometrelik yolumuz kalmış. 140 kilometrede menzilimiz var. Arkadaşlar Gölbaşı'na geldik. Evimize 25 kilometre var. Menzilimiz de 87 civarında. Neredeyse yolculuğumuzu tamamladık. %80 şarjlı çıkmıştık Aksaray'dan ve rahatlıkla yetti diyebilirim. 121 ile geliyoruz. Birazdan evimize varacağız. Arkadaşlar hedefimize vardık. Toplamda 235 kilometre yol gitmişiz Aksaray'dan bu yana. 57 kilometre menzilimiz kalmış. Yaklaşık %12 seviyelerinde. %82 ile çıkmıştık. Yani %70'lik şarjımızı yemiş. 121 kilometre hızla geldik arkadaşlar. Toplamda Antep'ten bu yana 750 kilometre yol geldik. Genel olarak yolculuğun özeti bu şekilde. Toplam fiyatı
Yaklaşık 1000 lira civarına geldi arkadaşlar. Günümüz şartlarında benzinli bir araçtan daha da ucuz bir şekilde gelmiş olduk. Şehir içinde ise daha da ucuz seyahat etmek mümkün.
Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.